Çorum Özel Hastanesi Sağlık Olsun programını sunar.
Ramazan ayının gelmesiyle beraber oruç tutan kişilerin beslenme alışkanlıkları ve öğün sayıları değişmektedir. Az ve sık yeme alışkanlığına benzer olarak günlük en az dört beş öğün tüketilmesi mümkün olmamaktadır. Ee, üstelik kırmızı et, hamur işi, pilav, makarna, tatlı, börek gibi besinlerin tüketiminde artış olurken buna karşılık olarak meyve, sebze ve beyaz et tüketiminde azalmalar görülmektedir. Oysa ki günlük almamız gereken enerji, protein, vitamin, vitamin ve mineral miktarları değişmemektedir. Bununla beraber Ramazan ayında kişiler, bu değişikliklerden dolayı kişilerde sağlık problemlerini tetikleyebileceği gibi Ramazan ayının sonunda kilo almaları da neden olmaktadır. E, oruç tutarken kilo almamak için dikkat edilmesi gereken unsurlar vardır. Bunlardan en önemlisi gece yatmadan hemen önce niyetlenmemek gerekir. Sahura mutlaka kalkılması gerekir. Bol su içilmesine dikkat edilmesi çok önemli. Çünkü bu sıcaklarda su kaybı fazla olacağı için vücudumuzda onu sonrasında tamamlamak çok önemlidir. İftarda bir anda hepsini tüketmek çok büyük bir hata olacaktır. Çünkü bütün gün almamız gereken besinleri tek bir öğüne sığdırmak vücudumuz için çok zararlıdır. Ee, e, iftardan sonra bir iki saat sonra hafif yürüyüşler yapılması uygun olacaktır. Tatlı tercihlerimizi sütlü tatlılardan ya da kuru meyvelerden yana yaparsak çok daha hafif geçirmiş olacağız böylelikle. Meyve sebze tüketimini arttırmak çok önemlidir. Yemekleri suyundan almayarak daha az yağlı beslenmiş oluruz böylelikle. Yavaş yemeye çalışın ve lokmalarınızı iyi çiğnemeye de özen gösterin. Ee, peki ideal bir Ramazan menüsü nasıl olmalıdır? Uzun süren açlığın arkasından mideyi bir anda doldurmak ani tansiyon ve şeker yüksekliklerine neden olurken aynı zamanda mide ve bağırsak rahatsızlıklarına da neden olur. Bu nedenle iftardan geceye kadar aralıklı bir şekilde beslenirsek bizim için çok daha uygun olacaktır. Örneğin sahur, hafif iftar, arkasından akşam yemeği ve bir ara öğün yapmak çok daha uygun olacaktır. Örnek bir Ramazan menüsü verecek olursak sahurda genelde kahvaltı tarzında tercih etmemiz çok daha uygun olur. Mesela peynir, yumurta, süt gibi protein içeriği yüksek olan besinler bizi daha tok tutar. Bunların yanına da tok tutacak olan kepekli çavdar tam buğday ekmeğini tercih edebiliriz. İftarımızı hurmayla, ılık bir çorbayla, bir parça pideyle açtıktan sonra yarım saat sonra ana yemeğimizi yersek mideyi doldurmamış oluruz böylelikle.
Ana yemekte de az yağlı bir sebze yemeği, yanında yağsız bir kırmızı et veya beyaz et tercih edebiliriz. Bununla beraber yoğurt gibi, ayran gibi protein grubunu da eklersek çok daha sağlıklı olacaktır. Bir saat sonra da bir ara öğün yapabiliriz. Bu ara öğünde meyve veya leblebi tercih edebiliriz. Bununla beraber mideyi rahatlatacak, hazmı kolaylaştıracak olan bir bitki çayı tercih edersek de Ramazan'ı böylelikle sağlıklı geçirmiş oluruz.
Çorum Özel Hastanesi Sağlık Olsun programını sundu.